Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla da karşınızdayım. İlk destemize geri döndük. Bakalım onun eşleşmeleri nasıl? Kraliyet devi denedim. Full anti geliyor. Cehennem Kulesi, Valkür, Cehennem Ejderi, Mini Pekka, Pekka, yani tamamen orospu çocukları denk geliyor. <clears throat> Pipisi kalkmıyor diye anladım ben. Bakalım bu desteğe karşı ne gelecek? Vallahi bak en iyisi Barzo destek kullanacaksın. Ne gerek var kendini yoracaksın? Harbi söylüyorum, hiç gerek yok. Mentalini de çürütmene gerek yok. Al bak mesela, bak okumu atıyorum. Diğerlerinde ok yok. Bak oh keyfim yerinde. Bana ne amına. 200 panda öndeyim. Hiçbir şey de yapmama gerek yok. Bak adam onu attı bak. Al. Al şöyle atıyorum. Al. 100 gerideyim. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Yemin ederim Barzo deste hayat kurtarır abi. Ne gerek var yeteneğe meteneğe. Mezarlığa, kraliyet devine. Hiç gerek yok. Bak şimdi cadımı ilk defa gösteriyorum. Daha hiç çıkmadım bile. Evet. Tamam, roketi var. Tamam, bu roket çok da önemli bir şey değil yani. Çok da tın. Çok da fifi. Şimdi ben şuradan şöyle yapıyorum. İzle. Bunu atamam çünkü onda şey var. Oo, Cehennem Kulesi. Bu da anti mesela. Aman ake ya. Bana niye sadece anti geliyor be birader? İnternet de gitti. <clears throat> Neyse ki adam oynamamış. Engelli olduğu için. Neyse onlar orada onu yok eder herhalde. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atamadık. İksirimiz yetmedi. <laughs> Madem ki istiyorsun, o halde durma git. Bu bir şey atması lazım ama atmıyor inatla. Niye öyle? Şimdi attı. Şöyle biz de attık. Zıpla oğlum. Zıplasana kuleye ha. Amına kodumun çocuğu, şu kuleye vuracaktım bir tane. Çok mu zor ya? Oh be. Oh be. <clears throat> Oğlum buradan nasıl oraya gitmeyi başarabildin canım benim? Dostum. Var ya ortalık 56 olacak. Bak izle. Bak izle. Aman kodumun piçi senin. <clears throat> 1800. Var ya öyle bir darlayacağım ki seni. Oradan çıkamayacaksın, çıkamayacaksın. Piçin evladı seni. Bak antiye de çaktık gördünüz mü? Ya da çakamadık hala. Dur bakalım. Amına kodumun piçi. Ne gerek var abi mezarlığa, kraliyet devine? Kraliyet deviyle bunu hayatta alamazdık. Baksana. Engelli amına koyayım. Barzo deste at gitsin. At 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 gitsin ya. Vallahi billahi gerek yok ya. Piç ya. Ne gerek var abi? <clears throat> Evet, çarpması var. Tamam. Celladı var. Tamam, öbür taraftan gidelim biz de. Cadımızla. Umrumda değil. Kanka ben zaten öbür taraftan gitmeyecektim ki. Kandırdım amına. Ama bu geri dönmeyecek galiba. Boku yedik. Çok vurma lan. Tamam. İyi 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 iyi. O oraya da alev topu attı bu arada. Onu da gördük. Şöyle bir de ok attık mı? Hiç sıkıntı yok. Çok iyi be. Hadi zıpla artık kule. Zıpla bir tane vuralım. Hah. Oh. Bayağı vuracağız. Bayağı vuracağız. Çarpması da çıktı eşeğin. Oh oh oh. Oh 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 diyecektim. Neyse mini Pekkas falan döndü. O yüzden çok şov yapmayalım. Güzel abi.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bir biniciyle gidebiliriz ha. Bakalım ne atacak. Maksat onu öğrenelim. Ya cellat atacak ya da mini pekka. Yani cellat bir de güzel vurdu. İyi iyi iyi. Bir tane daha vur lan cellat. Adamsın lan. Şunu şöyle bırakacağız. Tamam mı? Şunu şöyle bırakacağız. Çok iyi. Şunu şöyle yapacağız. Amacımız orada o celladı öldürmek şu an. Çünkü bize şu an cellat çok zorluk çıkarıyor. Kevaşe destesi oynadığı için adam cellat bize aşırı zorluk çıkardı. Şöyle bir tane de ok atalım. Atalım abi. Hem kuleyi de vuruyoruz. Hem vurduruyoruz da bak. Oh oh oh, bir tane daha vursaydın çok tatlıydı be. Mini pekka attı. Sıkıntı yok. At. Orospu çocuğu mini pekka. Sen nasıl vurdun? Anasını sikti mini pekkası. Neyse. Diğer tarafa dönelim artık biz. Bu kadar eğlence yeter. O burayı almak için yine bir şeyler atacak. Şöyle yapalım. Şöyle de şöyle yapalım. Kardeşim benim. Şöyle de yapalım. <clears throat> Çaktırmadan burayı almaya çalışıyor ama şu an vermek gibi bir niyetim yok vallahi. Kardeşim benim. Sen bir cadımı öldürme. O bir şey daha atmak zorunda oraya. Güzel. Güzel güzel. Şimdi 3800 3000'e kadar indirdi adam. Güzel. Yine güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Ondan sonra şeyler gelecek. Çok iyi. Şöyle de vurduk mu? Bakalım vuracak mıyız? Gayet gayet iyi. Gayet gayet iyi. Ne, balonu mu ortadan atacaksın reis? Ne yapacaksın? O her türlü bir tane vurur. Vurmadı, güzel. Benim muhteşemlik. Bakalım. Teşekkür ederim. Beni böyle sevdiğin için ne kadar iyi görüyor musun değil mi? Barzo marzo. Çakacağım bak nasıl ağlıyor, bak nasıl ağlıyor. Aman kodumu piç seni. Kudur lan it. Mesela bu desteğe karşı mezarlık olsan, ondan sonra kraliyet devi olsan ne yapacaksın abi? Uğraş dur. Celladıydı, culluduydu, bulluduydu, mulluduydu. Barzo ak gitsin ya. At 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 ak gitsin ya. Baksana rahatla bak, cadımı atıyorum aga. Bak o oradan bir şey attı. Umurumda değil. Bana ne amına koyayım? Bana ne ya? Ne gerek var?
<clears throat> Adam arkadan çar çöp atıyor lan garip bir şekilde. Amacı ne acaba? Tamam, kuleyi de yakaladık. Şimdi şunu da yok edeceğiz zaten. Biz o kuleyi aldık aldık. Baksana adam hala cebelleşiyor. Verdin oğlum verdin. Ne oynuyorsun bilmiyorum ama verdin. Üstüne bir de 3'e geliyorum 3'e. Öyle her iksiri atarsan böyle ananın amına sokarlar. Oo! Adam yapraklara geldi. Be, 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 be. Baksana abi ne kadar rahatım. Ne kadar rahat abi bu desteğiyle oynamak. Anti'yi yenebiliyorsun. Kendin <laughs> anti oluyorsun. Bu ne abi? Mis gibi. Size kariyer sonucumu göstereyim mi bak şimdi? Bekle. Bak. Hazır mısınız bak. 3 tane maç attım bak. 3'te 3 yaptım bak. Görüyorsun. Bak görüyorsun. Bak Kraliyet Devi'yle oynadığım maçlar bak. Bak. Bak Kraliyet Devi'yle oynamışım. Cehennem Kulesi. Valkür. 2 tane fış fış. Ve cadısı var. Bak benim kraliyet devimi cehennemle çok rahat tutuyor. Cadımı Valkür'le inanılmaz tutuyor. Ve şu iki kevaşeye de yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Üstüne binici var. Binici hani Valkür binici attığı zaman baksana kulemiz de yok. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey. Ondan sonra bak şuna bak. Görüyor musun abi? Cehennem kuleleri falan. Bak yine kraliyet devi oynamışım. Bak yine kaybetmişim. Bak üçü de kayıp he. Bakar mısınız abi? Balon, malon, şu mini pekka. Bunu atıyorum, mini pekka atıyor. Oyun bitiyor zaten donmayla birlikte. Şuna bak. Hep böyle şeyler gibi bak. Yine kraliyet devi bak, muhafızlar falan, bir de kazanmışım amına. Başka var mı? Baksana abi. Kraliyet devine gelen eşleşmeleri. Burada bir tane daha var. Şuna bak. Elit barbarlar, bir de şu. Ya alev topumuzu buna atacağız ya da bunu atacağız. Keşişimiz var bunlar için ama öldürmüyor. Normal şövalyeyi keşiş öldürüyor ama bunları öldürmüyor. Mal gibi kalıyoruz. Bak burada da mezarlık ama bu şey. Hazırlık maçı oynamışım. Baksana abi mis gibi bak 3 maçın 3'ü de win. Hiç umurumda bile olmuyor abi. Gerek yok muhteşem desteleri. Alın böyle kolsuz desteleri, adamların amına ki yapın. Evet arkadaşlar, beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünüzden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.